Merhabalar, ben Hülya Cerrahoğlu, Ebruli Yaşam ve Sanat Derneği'nin hem kurucusu hem de yönetim kurulu üyesiyim. 14 yıldır şehrimize kültürel ve sanatsal etkinlikler kapsamında hizmet vermekteyiz. Özellikle de derneğimizin ritüelleri arasında yer alan unutulmaya yüz tutmuş eserleri gün yüzüne çıkartmak için 2013'ten beri sepet örücülüğü tanıtım noktasında açtığımız kurslarla meslek edinerek ev ekonomisine katkı sunan genç kadınlarımız var. Bu kapsamda 2020 yılı Ağustos ayında DOKAP, yani açılımı Doğu Karadeniz Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı proje desteği ve proje desteğiyle Rize Valiliği İşbirliği ve Ebruli Yaşam ve Sanat Derneği olarak ortaklaşa bir proje yürüttük. Yöresel sanatlara yenilikçi dokunuşlar. Kursumuz İşkur Meslek Edindirme Kursu kapsamında kurulmuş olmakla beraber 12 kişilik genç kızlarımızın yanında 5 kişilik de tasarım atölyesi oluşturduk. Ve oradan çıkan kurs boyunca hocamızın büyük çabaları sayesinde kurs boyunca çıkan ürünler modern hayatı birebir örtüştüren ürünler oldu. Genç kızlarımız tasarım atölyelerinde hayal güçlerini geliştirdiler. Bu konuda DOKAP'ın bize sunduğu bu ayrıcalık bizleri ve genç kızlarımızı oldukça memnun etti. Şimdi daha yakın zamanda DOKAP üzerinden yine Rize İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından bizleri de dahil ederek daha geniş kapsamlı tasarım ve üretim atölyeleri açma düşüncemiz var. Bu bağlamda sadece sepette değil, yöresel kültürümüzdeki el sanatlarını geliştirerek yeni nesillere aktarımı konusunda farklı tasarımlarla yola çıkılacaktır. DOKAP Başkanlığı'na, Rize Valiliğine, Rize İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne bize sağladıkları imkanlar için sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.